Arkadaşlar bugün sizlerle beraber beraber hem da bir oyunda izleyeceğiz. Hem ilk önce bir kamerayı bir açayım. Evet, şimdi hadi izleyelim. Allah.
Şey döktü dede. Bu gıcık benim fotoğrafımı atmış, üstüne kahve dökmüş.
Kalk Batuş gelsin.
Dede.
Şey orada masanın üstünde.
Dede, dede uyuyor. Dede.
Kalk.
Dede çok yorgun. Ya burada da, da kıllar falan çıkmış.
Kalk Batuş.
Ne kadar iğrenç. Şuna bak, gitti fotoğrafım ya. Gül gibi fotoğrafım gitti. Sinir oldum.
Kalk.
Ana burada ne var lan böyle? Oha dişlere bak. Ee, takma diş. Ben. Bir dakika. Benim dedem takma diş takmıyor ki. Oğlum bunlar kim? Bakayım bir. Hey, bunlar hiç bana benzemiyor. Benim fotoğrafım da yok. Oğlum bunlar dedem değil. Ha, biz yine nereye düştük?
Hadi orada iyi Batu be. Kalk.
Kaçmamız lazım. Kaçın. Canını seven kaçsın arkadaşlar. Canını seven kaçsın.
Böyle gittin bakkala.
Anam anam konuşuyor. Kalktım lan. Ay, Allah kalkmış. Kalkmış. Kaçın. Kaçın arkadaşlar. Oğlum bak dedem değil bu. Kaçın. Oğlum biz nereye düştük? Yakalayacak beni, yakalayacak. Aa, vurma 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 abi. Bu ne la? Rüya mı? Anam başım. Ne oldu lan bana? Oğlum ben ne güzel rüya görüyordum. Arkadaşlar.
He. Dur lan. Arkadaşlar çiftliğin yere düştü, alamıyorum. Bekleyin bir saniye.
Gücümüzü milletimizden, güvenimizi yaptığımız işten alıyoruz.
Allah. Bak.
Belediyecilik ortak akılla, katılımcılıkla olur. Belediyecilik icraattır, millete hizmettir, vatani bir görevdir.
Geliyorum. Heh. Tamamdır abi. Aldım.
Türkiye bize güvendi, en büyük şehirlerini emanet etti. Biz de milletimizin güvenini boşa çıkarmadık. Emanetine sahip çıktık. İsrafı bitirdik, hizmeti ve dayanışmayı getirdik.
Arkadaşlar mecbur videoyu burada çekeceğim.
Birlikte mutlu, sağlıklı, güvenli şehirler yarattık.
Anneannem orada çekmeme izin vermedi.
Buradan kaçmam lazım. Sadece bu benim dedem değil. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone
Ne?
Bak.
olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi kaçalım. İlk gördüğümde anlamam lazım.
Çok ödevin var mı?
Arkadaşlar ben büyük büyük dedem çok
üç sayfa.
Batuş dökülecek.
yakışıklıdır. Oğlum bu ne çirkin, ne diyor?
üç sayfacık.
Şuna bak Allah'ım. Haberleri izliyor ya. Zaten haberleri izlesiniz. Hep haber, hep haber. Kaçın arkadaşlar, ne olur ne olmaz.
Neyse arkadaşlar biz videomuza devam edelim.
Geliyorum ki lan şimdi arkamdan bakayım. Aha kalktı, vallahi kalktı. Aa dede kalktı. Dede kalktı, kaçmam lazım buradan. Elinde bastonuyla nasıl hızlı geliyor ya. Şuna bak. Allah nereye gideceğiz? Arkadaşlar beni de bekliyor. Oo beni geliyor vallahi geliyor. Ee, şu sulardan geçmem lazım. Kenardan geçmem lazım. Kütüphane falan var. Oğlum çok yaklaştı lan. Dedeciğim bastonla nasıl geliyorsun o kadar? Ablacığım kaç, canını kurtar. Kaç kaç kaç. Gel gel arkamdan gel. Allah şuraya geçmem lazım. Geçtim. Ha, kaldı orada. Uyudum lan.
Bayağı da hızlı koşuyor ya, bir de elinde baston olmuş. Şuradan çıkalım, şu çirkinliklere bak. Bir de koymuş ya fotoğraflarını falan. Ee, arkadaşlar hiç bakmak istemiyorum. Gıcık gıcık. Hemen şuradan çıkalım arkadaşlar. Kaleye mi düştük? Nereye düştük? Dede senin nasıl bir evin varmış? Allah nereye geldik? Oo değişik bir yere geldik arkadaşlar. Bunlar ne? Brokoli. Brokoli mi? Brokoli ne iş var ya burada? Aa bakayım bir. Harbi brokoli ha. Çatala takmışlar. Hemen şuradan atlaya atlaya gidelim karşıya arkadaşlar. Hop brokoliden düşmeyiz herhalde. Hop şuradan da atladık. Çok güzel. Şuradan da atlayalım. Mutfağına mı geldik? Nereye geldik? Ocağın üstüne lazer kurmuş ya. Burada ölmeyelim. Şöyle atlaya atlaya geçelim. Oh buradan da geçtik arkadaşlar. Allah'ım bak brokolilere bak. <laughs> Oğlum brokoli mi öldürecek lan beni? Şuradan yavaş yavaş geçelim arkadaşlar. Şu brokoli geçti. Bir tarafa doğru gidiyor. Ne oldu brokoli? A anam. Lan brokoli öldürdü ya beni.
Küçük ve sevimli brokoli, özgür olmak en güzel şey, uç özgürce.
Lan dur, ne oluyor? Brokoliye bak, hem beni öldürdü hem de şarkı söylüyor. Hemen şuradan geçmem lazım arkadaşlar. Şuradan atlaya atlaya geçelim. Allah yanından geçti. Oğlum nasıl geliyor lan bunlar böyle? Hop şuradan da geçelim arkadaşlar. Oh be brokoli de geçtim arkadaşlar. Şimdi geldik dedenin olduğu yere. Dede ne yapıyor? Oradan bir şeyler açıp kapatıyor. Şöyle dikkatli gidelim. Bak sen oradan burayı açıyor. Arkadaşlar oradan hızlı geçmemiz lazım. Onun için şuradan yavaş yavaş gidelim. Ondan sonra dedenin olduğu yere gelince ulan dede beni kandıracağını sandın değil mi? Şuna bak elleri falan nasıl büyük. Şöyle atlayalım şuradan. Şuradan da yavaşça geçelim. Hop bekleyelim arkadaşlar. Hah geldi, şimdi geçmemiz lazım. Şimdi atlamam lazım. Atla. Atladım. Oh be döndürdü mü? Oha vallahi döndürdü. Çok tehlikelisin dede. Çok tehlikelisin. Sonunda inşallah seninle karşılaşırım. Buradan ne düşüyor? Havuçlar falan düşüyor lan. Bizim dede Allah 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 brokoli. Yine mi brokoli? Yani şimdi komik miydi bu? Komik miydi ya? Brokoli beni öldürüp duruyor. Arkada müzik veriyorsunuz. Hiç komik değil. Şuradan geçmem lazım arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Burası kayıyor bayağı. Atlamam lazım buradan. Oğlum ne kadar zor yapmışlar. Hah tamam tamam anladım. Sonuna kadar geldiğimiz zaman atlıyoruz. Oğlum ne kadar yaptınız burada. Oo daha buradan buraya mı gideceğiz? Anam anam zıpla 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 hopla. Şuradan da hopla. Arkadaşlar son alana geldim. Burada ölmek istemiyorum. Hoppa. Aa geçtim. Vallahi geçtim. Çok iyi. Şuradan da yavaş yavaş atlayalım arkadaşlar. Hiçbir yere değmeden. Hop. Şuraya da ağız mı koymuş, diş mi koymuş ya. Dişlere de değmemem lazım. Şöyle atlayalım. Çok güzel. Hop. Buradan da geçtik. Çok güzel arkadaşlar. Şuradan atlayalım oğlum. Nerelere geldik dedi. Bizi nereye getirdi? Bak bir de gitmiş oraya uyuyor ya. Şuradan nasıl geçeceğiz? Anam düştüm ya. Aa yakaladı dedi. Hayır. Acaba şu kenardan atlasak sıkıntı olur mu? Tamam buradan atlayınca güzel bir şey oluyor arkadaşlar. Şuradan da atlayalım. Hop geçtik. Sessiz olmamız lazım. Burada dedeyi uyandırmamamız lazım. Tamam şuradan yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Allah'ım buralara niye diş koydunuz ya? Dişi diyeceğim diye çok korkuyorum. Hop şuradan da atlayalım. Tam buraya kadar geldim ölmeyeyim. Oh be geçtik sonunda. <laughs> Arkadaşlar şuradan şöyle yavaş yavaş gidelim. Bak aşağıda uyuyor dede. Oğlum dede var ya sana gıcık oldum ya. Nasıl horluyor bir de. Ya pardon da ben neden bu kadar dolandım? Burayı hangi müteahhit yaptı? Oğlum şuradan şuraya yol yapılsana. Ben neden şu orada ta gittim dolandım geldim. Hemen şuradan şuraya bir tane yol yapabilirdiniz. İnşaatı da mı ben yapayım? Yollardan mı ben yapayım? Anlamadım ki. Her şeyi ben yaptıktan sonra ne anlamı kaldı ki buranın? Hop nereye geldik arkadaşlar? Allah o abi aşağıda jelibon gibi bir şey var. Hemen şuradaki tuşa basalım. Gördüğünüz gibi hemen tuş gördüğümü basacaksınız. Hop şuradan atlayayım. Allah'ım aşağı düşmek de istiyorum. Bir yandan düşmek de istemiyorum. Hop düşmeyeyim düşmeyeyim. Tamam tamam. Hoppala atladım arkadaşlar. Burası ne? Zipline diyor.
Ya oğlum bir haber vereyim ama bir haber vereyim. Oo, hemen tutturup aşağı doğru uçuruyorsunuz ya, düşecektim az kala. Tamam şuradan yavaş yavaş geçelim ablacığım. Dikkat et. Yukarıdan baka baka geçelim. Şöyle atlayalım. Bir de çapraz koymuşlar. Arkadaşlar bu oyunun en zor yerini açtım ben. Neden zor açtım burada bilmiyorum ama olsun. Yine de zor açtım. Şuradan gidelim. Buradan tahtalar alacağız herhalde. Evet arkadaşlar. Şuna bastığımız zaman ne oluyor? Resetleniyor. Tamamdır. Çok kolay arkadaşlar. Tahtalar alacağız. Ablacığım çekil kafesin. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Bak o da tuttu geliyor. <laughs> Hemen şunu şuraya bırakalım. Çok güzel. İkinci tahtamız arkadaşlar. İkinci, ikinci, ikinci tahtayı niye almıyor? Oğlum ben niye geldim bunu aldım ya? Öbür tahtayı bastı alsana. Tamam arkadaşlar neyse en azından aldık ya. Var ya boşta yere oraya kadar gittim. Şöyle getireyim. Şunu şuraya koyayım. Oradan geçtikten sonra tahtayı alacağım. Hop geç kardeşim. Şuradan da tahtaya bastığım zaman bu kadar basit. Bir de gittik orada tahta aldık. Hop şuradan da geçelim arkadaşlar. Şuraya yeşillik koymuşlar. Hemen zıplayalım. Şuradan da şuraya alalım. Çok güzel gidiyorum. Ablacığım var ya benden hızlı gidiyorsun ha. Çok güzel. Şuradan da geçtik miydi? Şu tahtayı aldık. Şuraya da koyalım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Şu aradan düşmeyelim. Hoppala. Bu kadar kolay. Buradan şöyle yavaş yavaş geçelim. Hop hop. Ablacığım tahtayı bırak artık. Tahtalık bir şey kalmadı. <laughs> Tahtayı tutuyor ya hala. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Allah'ım nereye geldik? Fabrikaya falan geldik herhalde. Abi orada bir şey oluyor. <laughs> Oraya gitmek istemiyorum ya. Biz de aynı şeylerden olmayalım. Bizi slime yapacak dedi. Bakalım yine bir çıkışa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Burada neler varmış? Tahtalar falan var. Borular var. Yok burada hiçbir şey yok arkadaşlar. Tabii. Anam ayağım kaydı. Aa nereye gidiyorum? Allah ne oluyor oğlum, nereye düşüyorum? Anam anam. Anam anam anam. Merdiven koysanız lan. Ah sanırım belim kırılmış arkadaşlar. Olsun böyle gideceğiz. Sonuna kadar gideceğiz. Şuraya insan bir tane bir uyar uyar koyar ya. Aşağı kadar düştüm. Hemen şuradan gidelim arkadaşlar. Bakalım nereye geldik. Değişik bir yere geldik sanırım. Allah bu ne lan? Aa kek var. Arkadaşlar kek mi kurabiye mi o? Yedi. Ne oldu o? Büyüdü mü? <laughs> Arkadaşlar ben de yiyeceğim. Hem karnım doyacak hem de büyüyeceğim. Ana yer yemez büyüdü bu. Tamam gidelim biz de alalım bir tane. Çok güzel. Bakalım yiyelim şöyle. Oh, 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 oh. Vallahi Allah büyüdüm. Anam hızlandım. Arkadaşlar hem büyüdüm hem hızlandım. Şöyle zıplayarak mı gideceğiz? Ah. Oğlum gide gide tam ortaya atladım. Ya ben dedim bu kadar şanssızım arkadaşlar. Gittik de ortaya atladık. Şuradan bir tane daha yiyelim hemen büyüyelim.
Ben de bu arada cips, ben de bu arada cips yiyorum arkadaşlar.
Oo şöyle karnımıza doysun. Allah düşmeyeceğim aşağıya.
Bakın.
Bu sefer atlaya atlaya gideceğim. Ha tamam doğru yere atladım arkadaşlar. Oyda oğlum burada her tarafa bir şey koymuşlar. Şuradan şöyle sağa atlayalım. Şöyle sola atlayalım. Çok güzel gidiyoruz. Allah geldim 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 ölmek istemiyorum. Çok güzel. Şuradan da ucuna atlayayım tamam. Şuradan da atlarsam. Oh, oh, oh. <coughs> Ana oh. Arkadaşlar yediğim kurabiye dokundu zaten. Ee, özür dilerim. Şahsen ben isteyerek yapmadım yani. Gördünüz oyunla alakalı. <laughs> Arkadaşlar nereye geldik bu sefer? Daha korkunç yerlere geldik herhalde. Şurada tahtalar var. Çok güzel. Aa kırılıyor. <laughs> Ben bir daha yer miyim onu? Yedim ya lan. Oğlum ama ben basmamıştım ki. Göz göre göre geri düştük aşağıya. Tamam arkadaşlar şu tahtaya bastığımız zaman kırılıyor. Onun için şöyle zıplayarak gideceğiz. Hoppala çok güzel. Şuradan da zıplayarak gideceğiz. Tamamdır. Buraya da geçtik arkadaşlar. Bu kardeşim ne yapıyor oğlum? Elinde ne var lan senin?
Room of the Golden diyor. Golden mu? Golden altın demek. Altın mı buldum? Arkadaşlar sanırım altın buldum. Hemen gidip almam lazım. Ha karşıda duruyor. Oh be, bir oyunun sonunda da böyle güzel bir şey geldiği zaman çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Şu altını gideyim de bozdurayım. <laughs> Hemen alalım yumurta. Arkadaşlar stil altın yumurtası. Hemen alalım şöyle. Aa, anam ne oldu lan? O, oğlum altın diyor. Hani altındı? Bazuka verdiler. Bazuka istemiyordum ki ben, altın istiyordum. Allah kütler üstüme geliyor. Allah'ım öldürecek beni. Nereye? Nereye kaçacaktım ki? Şöyle bir sağa sola bakalım arkadaşlar. Buradan nereye kaçabiliriz? Bunu aldıktan sonra bir yere çıkmam lazım. Benim oradan ateş etmem lazım. Aha geldi vallahi geldi. Oğlum dede sen nereden buldun o örümceği ya? Allah'ım üstüme geliyor oğlum, bir yere atlamam lazım. Tamam tamam şuraya çıkarsam. Aha tamam buraya gelemez. Aa dedeciğim gelemiyor mu? <laughs> Arkadaşlar buraya gelemiyor. Buraya ge geldi mi? Geldi. Geldi sanırım. Neyse enerjisi bayağı bitti arkadaşlar. Şöyle yukarıda tavanda falan bir yerlerde yok herhalde. Ben buradan kaça kaça öldürmem lazım bunu. <laughs> Oo, alalım bazukamızı. Hop şuradan aldım, geldi vallahi. Geldi, kaç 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 kaç. Arkadaşlar yerimizi buldum. <laughs> Buraya gelemez artık. Şuradan öldürelim. Oğlum nereye ateş ediyorum? Lan ateş edemiyorum ki. Ay, edemiyorum ki. Geliyor. Oo, tam buraya kadar geliyor. Hayır hayır gelme. Dedeciğim gelme de ben seni vuramıyorum ki. Ne yapacağım? Döneyim ateş edeyim. Aa dönüp ateş ediyorum. Yine vuramıyorum. Aa, ne yaptı lan lazerle?
Kediniz bir denge ustası. Purina One Bifensis de öyle. Purina One Bifensis iyi ve kötü bakterileri
Yoktu. Kankalar sanırım dede akıllı çıktı. Onun için daha hızlı ateş etmem lazım. Sağa sola gitmem lazım. Ee, ablacığım orada duruyor. Orada durursan öldürür seni. Oradan kaç. Kaç kız. Nereye gidiyorsun? Kaçman lazım sen. Öldü. Yalnız olmaz, orada durursan ölürsün. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar hemen silahımızı alalım bu sefer.
Nerede?
Yukarıdan yukarıdan ateş edelim.
Bu arada iki bölüm izleyeceğiz.
Öldürelim ya, zaten yarısı bitmiş enerjisi. Hoppa. Yapıştır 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 yapıştır. Ne diyor? Kur'an neymiş lan öyle? Ha? Allah ne yapıyor lan? Ateş ediyor herhalde. Hiç kusura bakma kardeşim. Hoppa. Öldün mü lan dede? Arkadaşlar öldürdüm sonunda. Bak ya burada duruyor kendisi. Hop kayboldu. <laughs> Arkadaşlar çok güzel oldu. Oh be sonunda kurtuldum. Herhalde oyunu bitirdik arkadaşlar. Şuradan zıplayalım. Oh vallahi karşıda bak dans ediyorum ben. Arkadaşlar oyunu bitirdik. Süper. To freedom diyor. Ne dikkat. Ne demek lan o? Aa dede burada. İyi dede uyuyor. Dede akıllandı mı? Dede, a, dede akıllandı mı? Lan oğlum bu yine kovalıyor. Dedeciğim ne yapıyorsun ama ben seni öldürdüydüm ya. Bak daha hala kovalıyor ya. Şu çirkinliğe bak. Hemen zıplayarak gitmem lazım. Anam yakalayacak beni. Dedeciğim bir gider misin ya? Ne beş belası çıktı sen. Oğlum yakalayacak vallahi yakalayacak. Allah'ım az kaldı ya. Şuraya gitmem lazım artık. Bitirmem lazım dedi. Yorulmadı da yorulmadı da adam ya. Allah. Aha. Adam <laughs> yokuş çıkarken uyuyakaldı. Arkadaşlar her neyse ben şu havuza gideyim. Ondan sonra karşı tarafa geçmem lazım. Hoppala. Oh cımbırlım. Vallahi serinledim. Geldim geldim. Yoruldum oğlum, ne kadar büyük havuz yapmışsınız. Oh be arkadaşlar buradan da yukarı çıktığımız zaman herhalde oyunu bitirmiş olacağız. Hop şuradan da atlayalım. Vallahi dede dede kaçtık ya. Kaçmadığımız yer kalmadı yemin ediyorum. Hop şuradan da atlayalım. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz like atın lan, tamam mı? Şuradan da geçelim arkadaşlar. Buradan nasıl çıkacağız oraya çok merak ediyorum. Şu kalenin içinde inşallah güzel bir şeyler vardır ya. Bir oyunda sonunda beni bir şaşırtın arkadaşım ya. Bir şey olsun içinde. Şuradan da atlayalım. Buradan çıkamıyoruz. Oğlum benim boyum yetmiyor lan buradan çıkmaya. Nerede çıkacağız? Tamam geldik sanırım. Şuradan zıplarsak bir şey olur mu arkadaşlar? Aa bitirmişiz vallahi, zıpladım geldim arkadaşlar. Sadece benim dans ederken bir figürüm var. Başka hiçbir şey yok ya. Oğlum niye bir şey yapmıyorsunuz ya?
Neyse şuraya bir tane zıplama şeyleri koymuşlar. Jump diyor, hızlanma diyor. Hep bunlardan koyuyorsunuz ama ya.
Arkadaşlar
Şöyle yanıma geçeyim arkadaşlar. Kendi yukarı doğru çıkayım. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. Haydi bakalım. Bastığımız zaman kırılıyor. Onun için şöyle zıplayarak gideceğiz. Hoppala çok güzel. Şuradan da zıplayarak gideceğiz. Tamamdır.
öbür bölüm. Birinci bölüm bitmişti. Dur. Baba oyunda clicker oyunu. Bobby oyunda clicker oyunu. Neyse arkadaşlar. Şurada aşağılarda galiba o oyun. O ne lan? Bir yerden o, o, o videoyu bulmam lazım. Aha. Bir dakika.
Ha, oğlum bu klik oyunu değil miydi ya? Clicker'dı bu. Kimse yok mu? Aha kapıyı buldum. Tamam klik yerine geldik arkadaşlar. A açılsana oğlum. Anam bir şey topladım lan. Açılmıyor arkadaşlar. Bu neden açılmıyor? Kapıyı açar mısın? Ben clicker oyununa geldim. Burası çok karanlık, korkuyorum. Açmıyorlar lan kapıyı. Vallahi gördüm orada clicker. Oğlum ben nereden çıkacağım ya? Kapısı yok mu buranın? İmdat! Kimse yok mu? Yok ya. Bu korku oyunu değil arkadaşlar. Korku oyunu diye girmedim. Clicker. Aha bir şey daha buldum. Oğlum ben ne buluyorum ya? Bir şeyler bulup duruyorum arkadaşlar. Ne yazıyor bakayım bir şurada. Oy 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 oy. Oğlum ne yazıyor lan? Anlamıyorum ki. Arkadaşlar saçma sapan bir şeyler yazmışlar. Tamam toplayayım. <laughs> Arkadaşlar buldum şeyleri topluyorum ya. Oğlum niye kimse yok bu oyunda? Gerilim müziğini de verdikçe verdiler ya. Gerildim oğlum gerildim. Aha bir şey daha buldum. Oğlum ben bunları niye buluyorum ya? Bunlar ne yapacağım ki acaba? Arkadaşlar birisi... Aha kapıyı buldum. Vallahi kapıyı buldum. Oğlum ya kırıkın oyunu orası değil mi? Ha, kapıyı buldum arkadaşlar. Bir şurada çıkmam lazım. Çok karanlık yerleri sevmiyorum ya. A ana. La oğlum. La burasıymış ya. La beni niye dolandırdınız sabahtan beri? Arkadaşlar girdik clicker yerine. Ha ya vallahi içim rahatladı. yüz kırk dokuza bir tane yumurta varmış. Oğlum bunlar çok pahalı lan. beş yüz kere kazanmamız lazımmış. Aa ben bunların hepsini nasıl yapacağım? Nereden gideceğiz? Şu karşıdakine mi gideceğiz? Burası zor diyor. Onun için on tane rebirth. Oğlum buralar çok zormuş ya. Biz bunların hepsini nasıl yapacağız? Ee, biz normale gireceğiz herhalde arkadaşlar. seksen altı saniyemiz var. O zaman clicker yapmaya başlayalım. Ama her zaman oyuna başlamadan önce ne yapıyoruz? Videoyu beğenmediyseniz beğeniyorsunuz. Abone olmadıysanız abone oluyorsunuz ve bildirimleri açıyorsunuz arkadaşlar. Clicker başlasın.
Ama olmadı. E, bir saniye, çok yavaşım oğlum. K- klik yapamıyorum ki, kırk yedi tane yaptım. Ha, arkadaşlar başlamayın. Hayır hayır. Hazır değilim daha. Lütfen başlatmayın. Kapıyı açmayın. Kapıyı açmayın bak. Kapıyı aç. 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 Açtılar la kapıyı. Oğlum ben dedim kapıyı açmayın diye. Oğlum gittiniz lan. Ben daha bu kadar hızlı gidemem ki ama. Şuna bak, at gibi gidiyorlar. En arkada kaldım ya. En arkada kaldım. Allah'ım yarabbim. Bir de benim yanımda şeker olayım mı lan? O ne lan, bir tane kafa var arkadaşlar. O da yavaş gidiyor herhalde. Arkadan mı geliyor? Yok kimse yok ki. Aa biri geliyor. O ne lan? Oğlum bir şey gördüm. Lan bir şey gördüm. Oğlum arkadan bir şey geliyor. Bekleysene. Kankalar beni bekleysene. Allah'ım arkadan canavar gelmiyor değil mi lan? Bakamıyorum arkaya. Baksa baksa gideyim. Aa geliyor. Vallahi geliyor. Ben biliyordum ya. Ben biliyordum böyle canavarlar olacağını. Hızlanmam lazım. Klik yapmam lazım. Oğlum klik yapıyorum. Klik. Oğlum klik ne kadar klik attım ya. yüz tane klikle ben nasıl gideyim? Herkes gitti, adam tersine dönüyor. Yemin ederim tersine dönüyor.
Arkadaşlar ben hemen gelip geliyorum.
Arkadaşlar geliyor. En azından şuraya geçsem ya. Kapı nerede lan? Kapıya daha çok var ya. Ben çok arkadayım. Vallahi arkamdan geliyor. Oğlum yakalayacak. Yemin ediyorum beni yakalayacak. Anam kıtlayacak kıtlayacak. Hayır hayır. Ah. Yakalandım ya lan. <laughs> Hayır oyun zaten zor. Neden arkadan birisi kovalıyor ya? Nasıl bir yapımcısın sen? Şöyle köşeme geçeyim de orada birazcık kılık yapayım arkadaşlar. Yoksa yine canavar yakalayacak. Yapıştır.
But if I take it from these niggas, I'm not giving it back. I figured the flow was kinda foreign. The voice of my own opinion, depending if it was given by the nigga that you hear right now, right now. Got a positive aspect, a little misfit. These motherfuckers hate them, but the sound is convincing. I'm revving the engine a little.
Ee, bence yeter ya. Bayağı bir kılık yaptım arkadaşlar. üç yüz yetmiş kılıklı da geride kalırsam artık yok artık ya. Artık daha oynamam ha. Aa, başlıyor. Bekleyin bekleyin geldim kankalar bekleyin. Bir saniye hemen girelim. Hoppala girdim vallahi girdim. yedi saniye kala girdim arkadaşlar. Bakalım şimdi ne yapacaksınız? <laughs> Yine geçtiler ya. Bir kişi kaldı yanımda. Oğlum bekle la bari sen gitme ya. Arkadaşlar yine anam anam arkamdan fırı fırı geçiyorlar ya. Neyse en azından iki kişi var iyi. Allah'ım herkes geçti. Yanımdan herkes geçti yine. Neyse arkadaşlar benim biraz fazla kazanmam lazım. Ve pet almam lazım. Yumurta alacağım.
Şunu bir arkadaşlar şunu bir şey yapayım. Geriye bir alayım. Şunu bir durduralım şöyle. Ben bir geleceğim. Bekleyin. Anne aç dedi. Açtın mı? Ana açmış. Şuradan bir doldurayım kolamı. Şurada dursun ben. Bir hemen arkadaşlar. Şunu bir Geldim.
Ama olmadı. E, bir saniye, çok yavaşım oğlum. K- klik yapamıyorum ki, kırk yedi tane yaptım. Arkadaşlar başlamayın. Hayır hayır. Hazır değilim daha. Lütfen başlatmayın. Kapıyı açmayın. Kapıyı açmayın bak. Kapıyı aç. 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 Açtılar la kapıyı. Oğlum ben dedim kapıyı açmayın diye. Oğlum nereye gittiniz lan? Ben daha bu kadar hızlı gidemem ki ama. Şuna bak, at gibi gidiyorlar. En arkada kaldım ya. En arkada kaldım. Allah'ım yarabbim. Bir de benim yanımda şeker olur mu lan? O ne lan, bir tane kafa var arkadaşlar. O da yavaş gidiyor herhalde. Arkadan mı geliyor?
Bir masa alacağım. Gel lan. Lan oğlum niye gelmiyor? Abo. Şurada durabilir mi bu? O zaman iki dakika şurada dursun.
O kimse yok ki.
Tamam.
Aa, biri geliyor. O ne lan? Oğlum bir şey gördüm. Lan bir şey gördüm. Oğlum arkadan bir şey geliyor lan, bir bekleysene. Kankalar beni bekleysene. Allah'ım arkadan canavar gelmiyor değil mi lan? Bakamıyorum arkaya. Baksa baksa gideyim. Aa geliyor. Vallahi geliyor. Ben biliyordum ya. Ben biliyordum böyle canavarlar olacağını. Hızlanmam lazım. Klik yapmam lazım. Oğlum klik yapıyorum. Klik. Oğlum klik. Klik attım ya. Yüz tane klikle ben nasıl gideyim? Herkes gitti, adam tersine dönüyor. Yemin ediyorum tersine dönüyor. Arkadaşlar geliyor. En azından şuraya gitsin.
Geçsem ya, kapı nerede lan? Kapıya daha çok var ya, ben çok arkadayım. Vallahi arkamdan geliyor. Oğlum yakalayacak, yemin ediyorum beni yakalayacak. Anam kıtlayacak kıtlayacak. Hayır hayır. Ah. Yakalandım ya lan. <laughs> Hayır oyun zaten zor. Neden arkadan birisi kovalıyor ya? Nasıl bir yapımcısın sen? Şöyle köşeme geçeyim de orada birazcık kılık yapayım arkadaşlar. Yoksa yine canavar yakalayacak. Yapıştır.
But if I take it from these niggas, I'm not giving it back. I figured the flow was kinda foreign, the voice of my own opinion, depending if it was given by the nigga that you hear right now, right now. Got a positive aspect, a little misfit. These motherfuckers hate them, but the sound is convincing. I'm revving the engine a little.
Dur.
Ee, bence yeter ya. Bayağı bir kırık yaptım arkadaşlar. üç yüz yetmiş kırıklı da geride kalırsam artık yok artık ya. Artık daha oynamam ha. Aa, başlıyor. Bekleyin bekleyin geldim kankalar bekleyin. Bir saniye hemen girelim. Hoppala girdim vallahi girdim. yedi saniye kala girdim arkadaşlar. Bakalım şimdi ne yapacaksınız? <laughs> Yine geçtiler ya. Bir kişi kaldı yanında. Oğlum bekle la bari sen gitme ya. Arkadaşlar yine anam anam arkamdan su gibi geçiyorlar ya. Neyse en azından iki kişi var iyi. Allah'ım herkes geçti. Yanımdan herkes geçti yine. Neyse arkadaşlar benim biraz fazla kazanmam lazım ve pet almam lazım. Yumurta alacağım. Ondan sonra görüşürüz. Bari arkadaş Allah çilek geliyor. Lan arkadaş çilek geliyormuş. Hayır ya bu beni yine yiyecek. Rebirth'e de az kaldı ya. Bari bir tane rebirth yapsaydım arkadaşlar. Şuna bak. Oo, vallahi geliyor arkamdan geliyor. Çok hızlandı. Çok hızlandı. Oğlum hepimiz öleceğiz. Kaçın kaçın. Ana ikinci bölüme geldim arkadaşlar. iki K. İyi iki K iki K'dır arkadaşlar. Benim yumurta almam lazım. Yoksa vallahi bunları geçemeyeceğim. Geliyor geliyor. Vallahi arkadaş çok hızlı geliyor. Daha hızlı daha hızlı. Rebirth rebirth koşarken rebirth yaptım. Tamam yakalayamaz artık yakalayamaz. Yakalayacak herhalde. Oğlum rebirth yaptı mı? Bir tane rebirth yaptım. Oğlum geldi geldi vallahi oğlum. Oh my God. Oğlum içimden geçti, yemin ediyorum içimden geçti ya. Bir de bağırıyor ya diye. Arkadaşlar çok sinirlendim. Yumurta alacağım. Kaç Robux lan bir yumurta? Arkadaşlar yedi yüz doksan. Oha. Ee, şu e, bin iki yüz doksan. Oğlum Robux çok pahalıymış la bunlar. <laughs> En ucuzu hangisi ki acaba? En ucuzunu buldum arkadaşlar. yüz kırk dokuz Robux. Ya bu nasıl bir ucuzluktur arkadaşlar. Her şey zam gelmiş ya. Hiçbir şey alamıyor zaten. Tamam şundan bir tane alayım. En azından güzel bir şey verir inşallah. Haydi yumurtacık güzel bir şey ver la. Bu ne? Doge Mystic. Güzel mi değil mi bilmiyorum ki. O sıra arkadaşlar aldık. Herhalde iyi lan. Vallahi bir tane daha mı alsak acaba? Petlerden şunu koyalım arkadaşlar. İki yüz diyelim. Oo artı dokuz yüz doksan dokuz veriyormuş o zaman. Bir tane daha alalım. Bakalım bundan ne verecek arkadaşlar. Gitti yüz kırk dokuz, yüz kırk dokuz daha iki yüz seksen dokuz. Yok lan nasıl bir toplama yaptım arkadaşlar. Neyse yumurtamız açıldı. Hadi lan. Yine aynısını verdi Allah. Oğlum Doge gelip duruyor ya. Yine mistik diyor. Tamam petlerden onu da koyalım arkadaşlar. Şu anda bayağı bir hızlandım herhalde. on altı hızım var lan hala. Klik yaptığım zaman mı gelecek acaba hızım? Burada bir tane de çarkı filet var arkadaşlar. Bir tane de ondan çevirelim bakalım. E'ye basalım. O, oğlum doksan dokuz bu ya. Gitti. Yine doksan dokuz da gitti. Oğlum ne kadar çok Robux harcadım. Arkadaşlar bak o kadar Robux harcıyorum sizin için. Bir like atın ya. Hadi güzel bir şey ver. Hadi güzel bir şey ver. Çark. yedi bin beş yüz tıklama. Oğlum çok iyi lan. Oha rebirth yaparız. yedi bin beş yüz tane bedava tıkladım. Çok şanslıyım. Bu kadar şeyden sonra birinci olmam lazım arkadaşlar. sekiz saniye var. Bakalım beni geçebilecekler mi? Oğlum çok hızlı olmam lazım. Hadi ya klik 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 klik. yedi tane rebirth yaptım. on tane rebirth yaptığım zaman orta seviye mi zor seviye mi ne var arkadaşlar? Oraya gireceğiz. Bakalım orada ne yapacağız. Oğlum şu anda çok hızlıyım var ya. Hadi lan başla, aç kapıyı. Aç kapıyı. Allah. Abo çok hızlı gidiyorum. Oğlum öndekiler de hızlı gidiyor. Ama ben de hızlı gidiyorum. Ana bayağı hızlı gidiyorum arkadaşlar. Aa, rüzgar geldi. Oğlum geçeceğim lan herhalde. Vallahi üçüncüyüm şu anda. Oğlum çok hızlıyım lan. Oha Arkamda hayatta kimse yetişemez benim. Haydi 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 bitireceğim biteceğim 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 biteceğim. İkinci bitirmem lazım. Abi ne yaptım lan? Oğlum var ya jet gibiyim arkadaşlar. İkinci oldum. Birinci olacağım bundan sonraki oyunda da. Ya benim için havaya fişek patlatmanıza gerek... Ha benim için patlatmamışlar zaten. Hmm, şurada beş tane kazanmaya bir tane yumurta aç diyor arkadaşlar. Buradan güzel bir şey gelebilir mi? Vallahi deneyeceğim ya, ben bayağı bir kazanmışım zaten. yedi nokta üç kazanmışım. Bir tane açayım yani olacak ki. Hemen şuradan alalım arkadaşlar, bakalım ne çıkacak. Birini aç. Haydi bakalım yumurtalar. Efsane bir falan çık. Ender diyor. Aa Ender. Ender iyidir ya. Nadir çıkan bir şey değil mi? Evet arkadaşlar hemen petlere gelelim. Bu da dokuz yüz doksan dokuz veriyormuş lan. Bedavaya almak varken gittik Robux verdik ya. Oğlum şu anda çok hızlandım. Bu sefer kesin birinci olacağım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şu anda sekiz tane rebirth'im oldu arkadaşlar. on tane rebirth yaptığım zaman zor kısma gireceğim. Bakalım orada neler yapacağız. Kapıyı açın lan. Oğlum oraya kimse de girmiyor lan. Bir tek ben mi gireceğim? Tek başıma yarışıyormuşum. Evet çok güzel oldu arkadaşlar. Bir mouse'umuz daha kırıldı. Ya bu oyunlarda benim mouse'um kırılıyor. <laughs> Çok hızlıyım. Şu anda çok hızlıyım. Oğlum sağa sola çarpıyorum. Oğlum oğlum önümden gidiyor. Beni var ya yakalamalar imkansız arkadaşlar. Ben artık pro oldum. Lan oğlum beş saniyede bitirdim lan. Yok artık. Bitti. <laughs> Oğlum Usain Bolt gibi bitirdim. Ne oldu lan? beş saniyede oyunu bitirdim ben şu anda. Arkadaşlar o zaman on tane rebirth yapıp pro'ya girme zamanı gelmiş demektir. Çünkü benim yerim proların yanı. Gördünüz az önce jet gibi gittim beş saniyede bitirdim. Ya çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Hemen pro'ya gireceğim. Pro açılıyor mu? Arkadaşlar daha dokuz rebirth'im kalmış. Tamam hadi şuraya gireyim arkadaşlar. Bir kez daha yarışayım. Şöyle birinci olayım değil mi? <laughs> Ne yapıyorsunuz lan fakirler? Basamıyor musunuz? <laughs> Arkadaşlar klik yapamıyorlar ya. Şu anda iki bin iki yüz tane klikim var. Ee,